Lan herkes nerede?
Allah kahretsin ya. Aa! Ne?
Ee, bunu nasıl geçeceğiz?
Aa! Aa, kaç!
Oluyor. Çok rahatsız edici şu an.
Bu ne lan?
Uzat elini, uzat. Elini uzat.
Kaldım.
Yaratık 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 gel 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 yanımdaki çabuk gel.
Ya niye kapatıyorsun üstüme, niye kapatıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bir nasıl?
Ora ters yön abi.
Aa, biri var, biri var.
Abi ora ters yön.
Benim. <laughs>
Aha, aha. Kim o?
Benim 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 benim.
Tam benim.
Arkamda iki kişi var.
Tamam, kaçalım gel. O odada olup olmadı.
O odada kesin var abi.
Oo. Oh shit. Aa bak bak bu. Hayır. Aa, adam var, adam var, kaç.
Abi karşımdaki de var.
Bir tane daha var, öldüm öldüm.
Lan.
Tarafında biz geçtik mi?
Aa. Bak ben tahmin edeyim mi? Yunus bu.
Hangisi? Ha.
Ya,
<laughs>
Evet.
ya ha, kartı gösteren şu an Yunus dedim ben.
<laughs>
Evet.
Ben hangisiyim abi?
Nasıl bildim? Nasıl bildim? Sen bulsun. Kağıdı gösterdim.
Bilemedin abi.
Bu Ferhat.
Oha.
Her zaman gibi dışlanmış bir şekilde uzakta duruyor.
Abi bilemedin. Ee, abi şuradan anlayacaksın a- bunun kim olduğunu ve hatanı.
Hadi karışalım bakalım. <chuckles>
<laughs> Tamam, bu sensin bu. <laughs> Hadi gidelim.
Ucubeler ya.
Burası kontrol merkezi gibi zaten bir yer. Biz ilk bölümü geçtikten sonra buraya geldik.
Lan herkes nerede?
Aa, sıkıştık, dur.
<laughs> Kapıyı.
Allah kahretsin ya. Bir de iğrenç bir sesi var.
Lan.
Aha,
Ediyor.
ben yerime geçiyorum.
<giggles>
Bakayım. Ay ne geçti yerine ya, inanılmaz.
<laughs> En son evde kalmıştık işte bot bölümüne geçeceğiz.
Heh, bilgisayardan çıkamıyorum, imdat diyecektim. Aynen, hadi bota gidelim. Seviye yedi.
Şerefsiz gördüm.
<laughs>
Nereye gitti bunlar ya?
Bak buradalar ya. yedi yazıyor bak, yedi. Ya yeter ya. Abi çok iğrenç bir ses çıkıyor.
Abi biz,
Hadi gidelim. Aha.
biz kapıyı bıraktık.
Ha doğru, aşağı atıyor bizi.
Doğru gitti ya. <chuckles> Kafamda yine.
<laughs> Kapansından atladım.
Aha bu ne ya?
O geldiğimiz yer abi.
Ha doğru.
Ha.
En son.
Doğru doğru.
Bir kapatalım bu kapıyı o zaman.
Ah. Sıkıştık yine.
Allah baga girdim.
Heh.
Ah.
İşte en son burada bir bot vardı. Artık o bot yok.
Var abi sağda.
Oo.
Ee,
Ha var mı?
Tam Death
burada.
Ha.
Stranding havaları ya dışarı.
Herkese bir bot var sanırım.
Beware of the thing diyor. Abi suda bir yaratık varmış, haberiniz olsun ha. Çoğunuz bakmadınız ama.
Aa, herkeste birer tane mi var? Bu hoş değil.
Evet. Abi biri ha,
Gördüm.
yine sırayla evlere gidelim.
Okey.
Abi kayığımı çiziyorsun ama güzel.
Ya şunların hepsi.
Lan nasıl gidiyorsunuz öyle? Dur ben de geleyim.
Adamlar bu, bu açıdan bakınca kürek takımı gibi gözüktü bende.
Evet evet.
İnanılmaz ya.
Ya biz kanocuyuz abi, böyle boş adam da değiliz yani şeyli.
Bu arada bir korku oyunundayız, haberiniz olsun. İlk çığlık atan olmak istemiyorum ama. Aha. Ha. Dedim, yok oluyorlar.
Haydi buraya girelim.
Girmeyin abi suya, deli misiniz ya?
Aha, içecekler falan var.
İçiliyor mu bunlar?
Evet.
Buraya ne olmuş ki? Buraya su mu basmış?
İçtim ben bir tane.
Burası nasıl bir evren ya?
Abi şey e, Boğaziçi.
Boğaziçi mi burası?
Burada sidik var.
Afiyet abi. Göm gitsin.
Bu ne? İçeyim mi harbiden?
Ama bana da bana da keşke bir şey bıraksanız. Bu arada benim botumu almışsın. En arkadaki arkadaş. O benim botumdu, neyse.
Evet.
Ha, şurada da ev var, oraya gitmedik.
Ya en köşeye sıkıştırdıklarını bana verdiler ya, inanılmaz.
<laughs>
Çıkmıyor bu buradan.
Nasıl?
Gel benimkine bin.
Bunlar nasıl konuşmalar?
Abi S ile geriye gitmeyi dene.
Dur bakayım.
Ha, tam çarpmaya geliyordum.
Geldim, çıktım, tamam.
<laughs> Geri gidiyor.
Adamsınız. Bak bir Kaan gelmemiş ya.
Burada içecekler var. Durup alalım şunları.
Ben kimi takip ediyorum? Hiçbir yerde durmuyor.
Be- beni beni.
Gidiyoruz.
bir iki üç yaparsan onlar gelir.
Abi bu çok derinmiş burası. Öleceğim herhalde.
Yapma.
Ha.
Burada olmaz.
Ee, orada ben de öleceğim diye korktum.
Siz neredesiniz ya?
Aa. Abi orada bir şey vardı.
Evet.
If it gets pretty hard to see out there, take this out just in case you get lost.
Ne?
Abi silah varmış burada. Aa. Uyarı fişekleri var.
Nasıl silah?
Flare gun var. Aldım ben burada. Bak.
Aa,
Diğerlerini de al da onlara da verelim. Çünkü eğer diyor görmeniz zorsa diyor bunu kullanın diyor ya da kaybolursanız.
Üst kata çıkılmıyor galiba.
Akıl sağlığım kötü olmuş. Su içtim hemen.
hızlı hızlı gidelim, çok fazla düşüyor.
Garip şeyler oluyor.
Aa, burada iyice sis bastırıyor.
Aa evet.
Ben ileride bir şey görüyorum da halis mi bilmiyorum yani.
Bir kule vardı ileride. Ben sadece onu gördüm.
Şu
Alice kim ya?
Bir ses geliyor.
müziği verme. Şu müziği verme.
Halis Harikalar Diyarında işte.
<laughs> Al işte ya.
Bunlar ne yaptı orada? Kaza oldu. Neyse polisi
Lan
Abi durmuyor
çağırmayın.
saplandım ben.
muydun?
Geliyorum ben sana.
Bekle.
Vurmaya geliyorum sana, charge'ı bir koyacağım, uçuracağım seni.
<chuckles> Oldu.
Oldu mu?
Oldu mu? Tam ben de çarpmaya geliyorum. Çarpıp geri şey yapsam. Lan,
Ne oluyor?
Aa.
o ne lan?
Deniz fenerinin ışığı.
Feribot düdüğü. Aa, e, fener fener gidelim.
Aa,
Çağırıyor bizi, koşun.
şurada şurada. Abi
Gelin gelin burası.
Oha ne oluyor?
çarptıkları yere gitmememiz lazım.
Tamam tamam gördük player'ını.
Oo.
Geliyoruz. Bunu. Geldik geldik.
Efekti çok iyiymiş. Çok hoşuma gitti.
<laughs> Hazır asettir ya.
Aha.
Aha. Ah, kemik var orada.
Ha,
Ne bu? Kemik bu.
Aa, diving helmet.
Aa! Titredim. Aa, bu şey BioShock mu oynuyoruz kardeşim, bu ne ya?
Let's go.
diving.
Taktım ben.
Abi bana bir baksanıza.
Ne bu?
<laughs> Abi biz yarışlara bak.
Tak abi.
Taktım kafama.
Ha, buraya
Nasıl çıkaracağız
Oha bu ne ya?
gireceğiz galiba.
peki bunu?
Buraya mı gireceğiz?
Biz buraya gireceğiz her türlü. Bura asansör gibi bir görev görecek bizde. Aa orada bir şey var, onu niye almadınız?
İşte onu diyorum.
O, onu ben attım az önce yerdeki aleti diyorsun abi.
Değiştiremiyor.
Ne, o lazım olurdu bize.
O son son bölümdeki yön bulma aracıydı o ya. Full karanlıktı ya.
Ha okey tamam.
Ne oluyor? Ya ama bunu yapma işte. Bu çok rahatsız edici şu an.
Bu ne lan?
Oo, köpek balığı.
Abi açın.
Abi.
Bırakın, bırakın.
Abi derin sular zaten korkutucu. Bir de
Abi birbirinizi kaybetmeyin. Bir, ben en öndekini takip ediyorum.
bize bir ipucu lazım bakın ben size söyleyeyim. Bir ışık olur. Uzak durmamız gereken bir şey olur.
Of çok gerici buraya.
Bir iz olur.
Gerçekten çok kötü şu an.
Aa, şurada bir giriş gibi bir şey var.
Gerçek.
Taşın içine doğru.
Abi bir şey parlıyor orada.
Evet evet, mağara gibi bir şey var burada.
Aa, evet evet evet. Gelin.
Aha.
Burada mısınız herkes? Hadi gidelim.
Ben iniyorum, en öndeyim.
Evet.
Bu ne? Forest'taki su altı yeri gibi anasını satayım.
Aa, mağaraya çıktım.
Tam Forest bu arada. Oo. Aa, geçtik tamam. Fenerinizi açabilirsiniz. Elinize alın.
Aa, walkie talkie.
Allah.
Aa!
Pardon pardon.
Ay ay.
Abi yalan dolan bu, açmayın. Şeytan işi bu. Burada çekmez telefon. Uydu telefon mu bu?
Alo.
Abi bu şey değil mi böyle küçükken oyuncak telefon olurdu, buna basınca önce bu dı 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 yapardı sonra ay
Konuş lan.
Aynen aynen.
ay ay seni ne? Hepimiz girelim.
Dur.
Hepimiz aynıyız.
Ha basıyor musun? Kim basıyordu düğmeye? Ha?
Vallahi ben basmıyorum. Sinek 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 geri çık geri çık geri çık.
Nesi ne ya? Dur bakayım, ben de bakayım bir. Ya. Aa! Ne?
Ee, bunu nasıl geçeceğiz?
Aa! Aa kaç! Aa, öldüm öldüm.
Aa!
Bura
<laughs>
Aa, birinin arkasından gitti.
Geri dönersek çok kötü olacak.
nasıl ya? Nasıl ya?
Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor. <laughs>
G G'siniz.
Yo, geri kapattık kendimizi.
A- anasını
Helal.
Evet.
satayım. Ben buraya girdiğimde niye kapıyı kapatmadınız? Beni öldürdünüz. Ah, ah geçit var bak orada. Geldiğin yer değil değil mi? Yok değil. Gel, gel. Abi yok bu loot, bu şey checkpoint burası. Devam et de biz spawn olmadık.
Ha okey okey tamam.
Gittiğiniz yolu unutmayın. Bulan biri olursa diğerlerine söylesin. Hadi gidelim.
Nice.
Heh, böyle daha iyi bak. Heh, tamam mı arkada en arka?
Ben şu tarafa doğru bir gideceğim. Şuraya ilgimi çekti ya.
Evet.
<clears throat>
Ben de soldan
Tarafa.
Benim abi arkadaki.
gideceğim.
Tamam.
İki dakika içeri gitmiştim mi?
Ben de sağ tarafa doğru gittim o zaman. Üçe ayrıldık Kaan. Sen de takip et birini.
Kaan.
Ne oluyor lan?
Kapandı birinin arkası.
Yunus.
Benim.
Sola giden Yunus.
Hayır.
Hayır.
Şuradan geçiliyor mu?
Mekanik Center olsun.
Gel seni alayım aradan.
Vallahi geçilmiyor.
Uzat elini uzat. Elini uzat.
Kaldım.
<laughs> Abi abi.
Kaldım.
Oradan dön dön.
Abi Allah rahmet eylesin.
Sağ tarafa doğru git. Ben de sola gideyim. Oha bu kim lan?
Bak burada kelebek var, dikkat et.
Daha yol yok abi. Önümde tek yön var. Düz. Allah rahmet eylesin.
Tamam ben de sağ tarafa gidiyorum o zaman. Ortadan gittik ya, sağ tarafa döndüm.
Ben düz gidiyorum.
Tamam. Aa bu ne?
Gözükmüyor.
Benim benim.
<gasps>
Heh, Kaan tamam. Burası doğru. Gidip diğerlerini alalım.
Kelebek var. Kelebek var. Abi çok ürkütücü ya.
Heh.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Bir Okan abi kaldı.
Kaldım.
Burada diyor ki e, bu köprü yüzyıllardır burada. Ben olsam çok fazla e, basınç uygulamazdım üstüne diyor.
He, teker teker geçeceğiz.
Bir bir geçin diyor yani aynen.
Ben gidiyorum.
Evet evet.
Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Bakalım güvenli mi? Değilmiş. Abi ilk önce Flay'le deneseydik ya.
Evet.
İplerden yürüyebiliyor muyuz?
Ee, öldün mü?
İplerden öldü mü?
Öldüm.
Ah akıl sağlığım mahvoldu lan dur. Acil bir şey içmem lazım.
Ay benim de.
Aa benim de ölü, ölüden dolayı herhalde.
Bu kadar mı yani?
Abi burada bir yer var.
Oha nasıl buldun lan burayı?
Etrafa bakıyordum.
Aa, geçemiyorum lan, sığamıyorum.
Yü. Değil değil.
Heh. Bak mavi mantarlar var.
Yunus ölü değil mi şu an? Hayatta kalamadın oradan.
Ölü.
Evet evet ölüyorum.
Ne gördün en son ölürken orada? Siyah zemine mi düştün sadece yoksa bir şey gördün mü?
Aynen bomboş diye.
Abi karşıdan fenerle biri geliyor.
Benim.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Eksi yüz mü diyor?
Kaç?
Ananı avradını. İki tane var. En az iki tane var.
Oy.
Aa bu bize dönüşenler mi?
En az iki tane var.
Yapma.
Ellerinde fener tutuyorlar abi.
Yapma. Aha aha. Kim o?
Benim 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 benim.
Tamam ben o da benim.
Arkamda iki kişi var.
Tamam kaçalım gel.
Biriniz oyalayıp biriniz diğer taraftan koşsa ya.
E gelmiyorlar şu an.
İki tane yol var.
Ben buradan gidiyorum o zaman, sen oradan devam. Aynı yere mi çıkıyoruz?
Tamam ben buradan gidiyorum.
Ora ters yön abi.
Aa biri var biri var.
Abi ora ters yön.
Benim. <laughs>
Abi önümüze çıkıyorlar her türlü. Biri ölmüş. Kaan'ın ölüsü bu. Aha.
Ne oldu?
Şey, damlıyormuş. Aa bak bak. Bu... Hayır. Aa adam var adam var kaç. Kaç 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 kaç.
Nereye?
Bana doğru gel bana doğru gel.
Aa.
Abi karşımdaki de.
Bir tane daha var.
Lan.
Öldüm öldüm.
Abi arkana git, arkana git, çabuk arkana git. Ay geç kaldın.
Nasıl ar-
Aa. Bak ışık var karşıda.
Tamam.
Bana da aynısı oldu abi.
Işıkta karşı var.
Birinden kaçarken.
Bak benim öldüğüm yerde şeydi. Gördü seni kaç. Gördü seni.
Nereden geliyor?
Arkanda tam sen de öldün.
Arka
Oh.
Ah be. This bridge must have been for centuries.
Ben bir gitmeyi deneyeyim mi?
Ha tik tik gidiyorsun.
Aynen.
O kadar küçük hareket ettirmez.
Titrediği gibi salıyorum ben.
Ha evet titriyor bak doğru.
kapı açıldı, kapı açıldı. Az önceki kapıdayım ben.
Aa, oradan direkt buraya geliyoruz.
Kapı geri kapandı. Nasıl açtınız az önce?
Ben kapattım lan galiba. Ben checkpoint aldığım yerdeyim ben.
Evet evet. Oradan direkt geçiş varmış.
Okey.
Almamış mıyız?
Aldık aldık geldik.
Aldık aldık.
Ha, aldık mı? Hiç?
Ulan bana bir şey bırakın lan.
Abi hiçbir şey alamadım. Walkie talkie ve fenerim var. Kafam, kafa sağlığım bir abi.
Ya walkie talkie yeter bize.
Şimdi bizim yaratmamız gereken bir sıra abi. Biz bir küçük bir sırada gidelim, tamam mı? Yani birlikte kalın mümkün olduğunca. Çünkü diğer türlü yaratıkları da görüp anlayamıyoruz. Bizden mi siz misiniz değil misiniz?
Excuse me.
Geliyor geliyor geliyor. Dön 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 dön. Takip et takip et takip et.
Çık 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 çık.
Koş koş koş. Yine beni mi kovalıyor?
En arkada ben varım, rahatta kalın. Yedi beni. Allah.
Lan! Kapat kapıyı, kapat.
Okan abi öldün mü sen?
Yo, ölmedim. Koşuyorum ben şu an diğer tarafa doğru.
Abi
Ah, siyah ekran verdi. Ne oluyor?
Excuse me. Tutma ben başımdan.
<chuckles>
Okan abi hani kurtulsan da giremeyeceğim. Kapı kapandı. Biz geçtik ya.
Bir şey diyeceğim, ben merdivenden çıktım. Siyah ekran kaldı şu an.
Abi var ya, son anda kurtuldum. Böyle bir şey yok. <laughs>
Abi kötü bir haberim var ama.
Ne oldu?
Her türlü ölmen lazım.
Ya, dur buldurayım kend-, dur öldür. Nasıl öldüreceğim kendimi? Dur yaratık bulmam lazım. Ha öldür beni, öldür beni. Öldüm. Hemen çık, sıfırlayalım.
<clears throat>
Ha gidiyor. Ve güzel. Aha.
Nasıl çıktım ben öyle.
Ha, ha?
Her şey en başa döndü.
Ben öleceğim şimdi bu arada.
Saçmalama, hayır hayır. Hayır.
Bir, ki- bir kişi eksiyiz. Ferhat.
Yo, hepimiz buradayız.
Hayır ya.
Ha, tam geldi.
Biri merdivenden aşağı indi.
Juice.
Abi gel gel exit'i buldum. Exit'i buldum.
Abi o kadar kolay gibi değildir ya.
Çıkalım buradan.
Ne
Aha varmış valla.
Gel abi gel gel gel.
exit'i, ne exit.
Ah çıkın çıkın çıkın, gel gel gel. Çıkın ha.
Oh.
Bir okuyalım bilgisayardan.
Yo. Girdim. Okey, cave sistem açılmış. Burayı bitirdik zaten. Ah, zordu bu arada ve güzeldi. Gerilimi de güzeldi. Şimdi level yüz seksen sekiz diye bir şey açılmış. Abi diyor ki çok büyük bir alana sahip bir e, kompleks komplekstir diyor yüz on sekiz için, yüz seksen sekiz için. Ve pek çok camın içerisinde bulunduğu bir dış bahçeye de sahipmiş mekan. Diğer bazı camlar başka level'larda açılıyor falan diyor. Haberiniz olsun.
Hmm.
Uy.
Ay Recep teşekkür ederim. on altı kişiye. Eksik olma kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Class dörtte Survival var.
Hadi
Bir öncekinden daha fazla, haberiniz olsun. E, Sanity level'i daha düşük ama.
ne?
Ama zaten benim akıl sağlığım mefta şu an yani.
Benim de.
Sıfıra geldim ben de.
<clears throat>
Aynı yer mi?
Evet.
Evet evet evet.
Doğduğumuz.
Aynı yer.
Burada bir Aa, bir şey var.
Tadilatlı backrooms.
Diyor ki bir, iki, üç dolabın üstü diyor. Bir şeyler gösteriyor. üç boyuttan bahsediyor.
O bir iki üç dolap. Dolaptan da bu kapıyı diyor.
Bir dakika, burada havalandırma var.
Aa, burada şifre giriyoruz. Bir şifre bulmamız gerekiyor.
Etrafında mı yazıyor acaba şifre?
Aa gelin gelin bir iki üç burada. bir iki üç kırmızılı yerde.
Hah, geldim. Doğru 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 tamam. <gasps> Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor be?
Aa çözdüm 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 çözdüm. Bakın her tuşa basıldığında üç farklı ışık yanıyor. Farklı şekiller gösteriyor yukarıda.
Aa evet.
Şimdi tekrar bir, bir kare.
Bas bakayım ışığa. Birincisi kare. Şuna bastım.
Bir kare, iki
Daire.
İki yuvarlak.
daire, üç ok.
Oh, oh. Abi korktum. <laughs> Ya git o. Bir daha bastım. Üç ok mu? Ha doğru. Şeye bakan oktu. Kare, daire ve ok ne taraftı?
Daire, ok.
Sol. Hani zaten bir tane var. Yaptım. Açtım.
Aha testere aldım. Alamadım mı? Aldım.
Abi hemen cepledi bu arada. Bir de ben alayım bir şeyler. Çekilin ya. Ben, bana hiçbir şey koymadınız.
Gel gel.
Bari üstümü de kapatın.
Lan!
Şuraya aç şurayı.
Ben nerede o canavar? O canavar nerede?
Oha.
Arkadaş bu telefon.
Şu, şurayı açsana. Açılmıyor mu?
Ha.
Buraya kırabilirsin bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Telefon çaldı. Kimin telefonu?
Bak buraya kırıyorsun.
Ben çaldırdım ya.
Oo.
Senin telefonun mu var?
Yes sir.
<chuckles> Özenti ya.
Hı.
Yes sir falan diyor bir de.
Abi nerede o canavar? O canavarı getirin bana.
Senin fenerin niye yok?
Ananı avradını.
Fazla feneriniz var mı?
Düştüm. Bir yere düştüm.
Aha.
Ne oluyor be?
Buglandın tabii.
Aa beni de aldı.
Evet.
Ha ben de gittim.
Aa, ben de düştüm. Gidiyorum. Ben farklı bir yerdeyim abi şu an.
Bir dakika. Duvarın arkasında duvara ışık tutan bir daha tutabilir mi?
Nexo.
Abi arkandayım duvarın hemen.
Buraya mı? Nasıl?
Duvara ışık tutuyorum, ben o alttan görüyorum ışığı. Çok yakında doğuyoruz birbirimize, haberiniz olsun.
Ha, ben burada doğdum. Gel gel beraber.
Ama e, labirent meselesi bizi. Işık görüyorum. Kimin ışığı o?
Benim olabilir, ben ışıkla geliyorum.
Şu an görüyorum seni. Biraz geriye git. Biraz geriye git bakayım.
Tamam bendensin. Geliyorum.
Heh, tamam.
Oklu yeri buldum.
Gel abi, muhtemelen şuradan devam edeceğiz ya.
Şuradan gelecek.
Tersine mi gideceğiz?
Geldim sana.
Buradan gelecek onlardan.
Ha dur. Bir şey var. Işık var burada. Solda. Işık var.
Aha,
Ha bizden bizden gel. Bulduk birbirimizi. Güzel.
Gelin gelin burada ok var.
Buranın şeytanlığı ne acaba ya?
Ok canavar duyuyor.
eğer canavar şey yapıyorsa, sesten tetikleniyorsa canavar geliyor.
Aha yine ok. Bir sürü ok. Her yer ok. E bura kırdığımız yer değil tabi.
Aa bir testere daha var.
Bizi takip eden bir şey var. Dört tane ışık açacağız lever'larla birlikte. Sonra şey demir demir perdeli bir yerden çıkacağız. Dükkanlarda olur ya.
Şey deneyeceğim.
Bu bizim saklanmamız gereken bir yaratık bu arada. Şu- Evet.
Aa lever var.
Ha, aç, dört tane lazım ondan.
Kaldıralım.
Bu a- aynı anda açmalı, aynı anda açmalı. Yukarı geri kalkıyor.
Ha, peki. Tamam. Tamam burada bekle sen. Kimsin? Sen misin?
O Berat.
Tamam. Sen bekle burada. Kapını da kapat hatta.
Ben şu an arkasındayım.
Ya da kapını kapa.
Yaratık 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 gel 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 yanımdaki çabuk gel.
Ya niye kapatıyorsun üstüme, niye kapatıyorsun? <laughs>
Bir nasıl?
Döndüm odaya gireceğim, üstüme kapattı ya.
Şey ilk bölümdeki kablolu yaratık. Duruyor mu hala?
Lav kayıp yok. Temiz.
Çalışıyor teyip.
Ne?
Odada teksin.
Bu kapıyı da açtım.
Hangi teyip? Şurada da bir kapı var.
Tamam burada da şey kalsın. Yunus sen de burada. Ay yok, burada bir şey yok ki.
Diğer testereli kim?
Evet, bende testere yok.
Bende T S yok, bir tane var.
Benim. Aa! Burada.
Kapıyı Heh,
Aman kapattım.
Yanlışlıkla Yunus'un üstüne kapattım.
Kapıyı bir açtım.
<laughs> Aynen ya, onun aynısını bana Ferhat yaptı bu arada. <laughs>
Yakında mı?
yok, temiz.
Ben Yunus'la geliyorum. Diğerlerini bulalım. Yerlerini hemen tak tak hemen şey yaparız.
Yer şura abi. Bir tane.
Biri burada abi.
Geldim.
Tamam.
Bir tanesi burada. Direkt kapının dibinde. Burayı açacağız büyük ihtimalle.
Oo, peki. Aa evet evet buraya gideceğiz.
Koşsak yetişir miyiz?
Koşsak yetişir miyiz? Belki. Diğer üçünü açarsak.
Bir tane daha oda buldum.
Aç bakalım. Ne taraftasın?
Siz diğer ikisine gidin ister.
Abi benim akıl sağlığı yine gitti ya.
Aldı beni ya.
Kaan'ı öldürmüş olabilir. Aldı mı?
Burayı açarken aldı beni.
O odada olup olmadı.
O odada kesin var abi.
Oo. Oh shit. Akıl sağlığından ölmeden gidip oraya bakmam lazım.
Benim cesedimde bir sürü su var buldum yine.
Aa, geliyor. Yunus saklan. Yunus saklan.
Ha, akıl sağlığından öldü Yunus da.
Suyu var mı? Var suyu.
Yunus A F K mı?
A F K almış evet. Dönme, şu köşeye dönsün. Ölme ölme, içiyorum içiyorum, ölme.
Ah be.
Aa.
Oo, stok yapmış bak, belli oldu ölünce. Evet.
Yok şeydi o, yerden aldım. Abi hakkımı yiyorsun ya.
Sular kendini belli ediyor ya hemen.